Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde amaç sonuç cümlelerini göreceğiz. Çocukların en fazla karıştırdığı konulardan birisi çocuklar. Sebep sonuç ve amaç sonuç cümleleri. Bu ikisi arasında çok küçük bir nüans var, çok küçük bir fark var. O farkı öğretmeye çalışacağım. Dikkatli dinlerseniz, kendinizi verirseniz amaç sonuç ve neden sonuç cümleler arasındaki farkı siz de rahatlıkla anlayabilirsiniz. Amaç sonuç cümleleri, cümlede bildirilen eylemin, bu eylem iş, oluş ya da hareket, herhangi bir eylem. Bu eylemin hangi hedefe, hangi amaca yönelik yapıldığını, hangi amaçla gerçekleştirildiğini belirten cümlelerdir. Amaç dediğimizde çocuklar istek vardır. Hedef dediğimizde bizim isteğimiz vardır. Ya da eylemi gerçekleştirenin isteği vardır. Dikkat edin, önemli, can alıcı nokta burada istek. Bir şeyler bizim isteğimizle oluyorsa ya da isteğimizle olmuyorsa, istemediğimiz için olmuyorsa burada amaç söz konusudur, hedef söz konusudur. Mesela yağmurun yağmasını biz istemeyiz ama şemsiye almayı biz isteriz. Islanmamayı biz isteriz. Yağmurun yağması bizim elimizde değildir ama ıslanmamak bizim isteğimize bağlıdır. Şemsiye alırsak ıslanırız, ıslanmayız. Şemsiye almazsak ıslanırız. Cümlelerde amaç anlamı mek için, mek üzere, diye, istemek, hedeflemek gibi sözcükler ve sözcüğün sonuna getirecek e, a, y, ya ekleri yardımıyla sağlanır. Yine dediğim gibi bunları, bu ekleri, bu sözcükleri ezberlemenize gerek yok. Siz cümlenin anlamına, içeriğine bakacaksınız. Amaç sonuç cümlelerini bulabilmek için cümlenin yüklemine hangi amaçla, amacı ne soruları sorulur. Bir önceki dersimizde sebep sonuç cümlelerinde sebebi ne, nedeni ne, neden, sebep, niçin sorularını soruyorduk. Burada hangi amaçla, amacı ne sorularını yöneltmemiz lazım. Çocuklar sebep sonuç cümlelerine ve amaç sonuç cümlelerine sebebi ne, nedeni ne diye sorduğunuzda her iki cümleye de amaç sonuçta da sebep sonuçta da cevap alabilirsiniz. Ama sebep sonuç cümlelerine amacı ne, hangi amaçla sorusunu sorduğunuzda cevap alamazsınız. Amaç sonuç cümlelerinde sadece cevap bulabilirsiniz buna. O yüzden aradaki fark bu. Amacı ne sorusuna cevap alabiliyorsanız amaç sonuç cümlesidir. Alamıyorsanız sebep sonuçtur. Kardeşini göreyim diye bunca yolu gelmiş.
Bunca yolu gelmiş. Sonuç bunca yolu gelmesi. Sebebi ne diye sorarsanız kardeşini görmek istemesi diye cevap alabilirsiniz. Ama bu cümle sebep sonuç cümlesi değil. Amaç sonuç cümlesi. Bunca yolu gelmesinin amacı ne? Kardeşini görmek istemesi. İstek. İstiyor. Kardeşini görmek istiyor. Bu istek çok önemli sevgili çocuklar. Cümlenin içerisinde sebep dediğiniz yerde istek varsa o amaç sonuçtur. Erken uyanmak için saatimi kurdum. Erken uyanmayı ben istiyorum. Benim amacım erken uyanmak. Saatimi kurdum sonuç olarak. Saatimi kurmamın amacı ne? Erken uyanmak. Hangi amaçla? Erken uyanmak amacıyla. Erken uyanmayı ben istedim. Annemi muayene ettirmeye hastaneye gittiler. Hastaneye gittiler. Sonuç. Peki hastaneye gitmelerinin amacı ne? Annemi muayene ettirmek. Annemi muayene ettirmeyi ben istiyorum. Amaç sonuç cümlelerinde istek vardır. Bunu unutmayın. Amaç sonuç cümlelerinde amaç bölümü ve sonuç bölümü bulunur. Yabancı dil öğrenmek için yurt dışına gitti. Öğrenmeyi istiyor. Kendisi istiyor. Sebep değil bu. Amaç. Amaç yabancı dil öğrenmek. Yabancı dil öğrenmek amacıyla yurt dışına gitti. Yurt dışına gitti. Çocuklar sonuç. Yurt dışına gitti. Burada yurt dışı yanlış yazılmış. Düzeltelim. Planlı çalışıyorum ki sınavda birinci olayım. Sınavda birinci olmak çocuklar sonuç. Sonuç istiyorum. Yani sınavda birinci olma sonucuyla karşılaşmak istiyorum. Sınavda birinci olma. Sonuç. Peki bu sonucun amacı ne? Özür diliyorum. Planlı çalışıyorum ki sınavda birinci olayım. Planlı çalışıyor olması amaçtır. Amaç. Planlı çalışıyorum ki sınavda birinci olayım. Neresi sebep? Neresi planlı çalışıyorum ki sınavda birinci olayım. Evet çocuklar. Sonuç planlı çalışması, planlı çalışmak.
Planlı çalışmak sonuçtur. Peki bu sonucun amacı ne? Neden, hangi amaçla planlı çalışıyorum? Planlı çalışmamın amacı ne? Sınavda birinci olmak. Sınavda birinci olayım. Buradan istek olduğunu anlıyoruz. Sınavda birinci olma isteğim var. Hedefim sınavda birinci olmak. Amacım sınavda birinci olmak. Evet, sonuç planlı çalışıyorum. Bu amaca yönelik. Sınavda birinci olma amacına yönelik olarak planlı çalışıyorum. Sonuç olarak planlı çalışıyorum. Köye gitmek üzere erkenden yola çıktık. Erkenden yola çıktık sevgili çocuklar sonuçtur. Erkenden yola çıkmamızın amacı ne? Erkenden yola çıktık. Yazalım bunu da. Erkenden yola çıktık. Sonuç. Peki erkenden yola çıkmamızın amacı ne? Amacımız köye gitmek. Daha önceki derste de söylediğim gibi yazarak çalışırsanız, burada videoda gördüklerinizi defterinize de yazarsanız sevgili çocuklar, öğrendikleriniz kalıcı olur. Farklı sözcükler ya da farklı ekler kullanarak aynı anlama gelen farklı amaç sonuç cümleleri oluşturabiliriz. Bir önceki derste hatırlıyorsunuz değil mi? Sebep sonuç cümleleri konusunda izlediyseniz o videoyu. Ne demiştik? Param olmadığı için istediğim kitabı alamadım demiştik. Şimdi bunun tersini yapıyoruz. Yani istediğim kitabı alabilmem için para biriktireceğiz. Param olmadığı için kitabı alamamıştım. Şimdi kitabı almak istediğim için para biriktireceğim. Amacım istediğim kitabı alabilmek. Sonuç, para biriktiriyorum. İstediğim kitabı alabilmek için para biriktiriyorum. İstediğim kitabı alabilmek üzere para biriktiriyorum. İstediğim kitabı alabileyim diye para biriktiriyorum. İstediğim kitabı almak amacıyla para biriktiriyorum. Para biriktirerek kitap alabilmeyi hedefliyorum. Amacım kitap alabilmek. Para biriktirerek kitap almak istiyorum. Para biriktirerek kitap almayı amaçlıyorum. Çocuklar, buradaki cümlelerin hepsi de aynı anlama gelen cümleler. Farklı farklı şekillerde oluşturulmuşlar, farklı kelimeler, farklı ekler kullanılmış. Evet, ama hepsi de bize şunu anlatıyor. Amaç kitap almak, istediğim kitabı almak, sonuç para biriktirmek.
Hepsi de aynı şeyi anlatıyor. Demek ki farklı ekler, farklı sözcükler kullanarak aynı şeyi, aynı anlama gelen kelimeler, cümleler oluşturabilirim. Aynı şeyi karşımdaki insana anlatabilirim aynı anlama gelen cümlelerle. Aşağıdaki cümlelerden amaç sonuç olanları bularak işaretleyiniz diyor. Amaç sonuç. Amaç sonuç diyorsa istek var mı diye bakacağız. İstek. Sebebi ne sorusunu sorduğunuz zaman yine cevap alabilirsiniz sevgili çocuklar. Neden sorusunu sorduğunuzda da cevap alabilirsiniz amaç sonuç cümlelerinde. Amaç sonuç mu? Sebep sonuç mu? Bunu anlayabilmek için amacı ne sorusunu sorun ya da hangi amaçla sorusunu sorun. Eğer hangi amaçla, amacı ne sorularına cevap alabiliyorsanız o cümle sebep sonuç cümlesi değildir. Amaç sonuç cümlesidir. Çok acelem vardı, bu yüzden seni arayamadım. Çok acelemin olmasını ben mi istedim? Hayır. Bu yüzden seni arayamadım. Neden arayamadın? Çok acelem vardı. Çocuklar, bu cümle sebep sonuç cümlesidir. Amaç sonuç değildir. Bu cümle sebep sonuç. Şu ekranı temizleyeyim. Herkes daha net görebilsin. Evet, sebep sonuç cümlesi olduğu için bunu amaç sonuç cümlesi diyemeyiz. Ayşe'yi görmemek için doğum gününe gitmedim. Doğum gününe gitmedim. Sonuç. Neden gitmedim? Ayşe'yi görmemek için. Gördüğünüz gibi burada cevap alabildim. Sebep sonuç cümlesi diye düşünebilirsiniz. Hayır. Amaç sonuç cümlesi çocuklar bu. Amacım ne? Doğum gününe gitmememin amacı ne? Ayşe'yi görmemek. Ayşe'yi görmemeyi ben istiyorum. O yüzden bu amaç sonuç cümlesidir. Yani burayı ben istiyorum. Ayşe'yi görmemeyi ben istiyorum. Sert rüzgardan dolayı çamaşırları toplayamadım. Çamaşırları toplayamadım sonuç. Sebebi ne? Sert rüzgar. Rüzgarın sert esmesi. Amacı ne? Çamaşırları toplayamamın amacı ne? Sert rüzgar. Oldu mu? Olmadı tabii ki. Bu sebep sonuç cümlesidir. Sert rüzgarı ben istemedim. Dikkat edin. Ayşe'yi görmemeyi ben istedim. Sert rüzgarın esmesini ben istemedim. İsteğimle gerçekleşmedi. O yüzden sebep sonuçtur. Ders çalışmaya kütüphaneye gideceğiz. Kütüphaneye gideceğiz. Sonuç.
Neden kütüphaneye gideceğiz? Ders çalışmak için. Sebep sonuç cümlesi gibi görünüyor. Hayır. Ders çalışmayı ben istiyorum sevgili çocuklar. Ders çalışmak için, ders çalışmaya gideceğim. Ders çalışmak için gideceğim. Ben istiyorum ders çalışmayı. Amaç var burada. Amacım ders çalışmak. Amaç sonuç. Kardan adam yapamadım çünkü ellerim üşüdü. Ellerim üşüdü. Sebep. Kardan adam yapamadım. Çünkü kelimesini gördünüz değil mi? Çünkü. Kardan adam yapamadım. Sonuç. Sonuç. Kardan adam yapamadım. Çünkü ellerim üşüdü. Ne var burada? Ellerimin üşümesinin amacı ne? Kardan adam yapamamamın amacı ne? Yok. O zaman bu sebep sonuç cümlesidir. Amaç sonuç yok burada. Kardan adam yapmak üzere bahçeye çıktım. Bakın burada kardan adam yapmayı ben istiyorum. Kardan adam yapmak üzere. Amacım kardan adam yapmak. Evet, bu amaç sonuç cümlesidir. Amacım kardan adam yapmak. Bilgi edinmek amacıyla toplantıya katılacağım. Amacıyla kelimesi kullanılmış, zaten bunun amaç sonuç olduğu ortada. Amacıyla, hedefiyle, hedefliyorum, istiyorum kelimeleri geçiyorsa amaç sonuçtur. Çünkü amaç sonuçta istek var. Sınava hazır olmadığımdan ders çalışacağım, ders çalışacağım sonuç. Sebebi ne? Ders çalışamamın sebebi ne? Sınava hazır olmamam. Amacı ne? Yok. Başarılı olmak için deseydi amaç olurdu. Başarılı olmayı ben isterdim. Ama sınava hazır olmamayı ben istemedim. Ders çalışma sonucunu doğuran şey sınava hazır olmamam. O zaman bu da sebep sonuç oluyor. Kapının kilidini açmak için anahtarını çıkardı. Anahtarını çıkardı sonuç. Sebebi ne diye sorarsanız kapının kilidini açmak diye cevap alabilirsiniz. Ama bu sebep sonuç ilişkisi değil sevgili çocuklar. Kapının kilidini açmayı istiyor. İstek var burada. Amacı kapının kilidini açmak. Evet, burada amaç sonuç cümlesidir. Yağmurluğu olmadığı için dışarıda ıslanmış. Dışarıda ıslanmış sonuç. Neden ıslanmış? Islanmasının amacı ne? Yağmurlu olmadığı için. Cevap alabildik mi? Hayır. Sebebi ne? Yağmurluğu olmaması. Çocuklar, bu sebep sonuçtur.
Amaç yok. Yağmurluğu olmamasını istemedi. İstek yok burada. Dışarıda ıslanmamak için yağmurluk giymiş. Yağmurluk giymiş sonuç. Yağmurluk giymesinin sebebi ne? Dışarıda ıslanmamak. Gördüğünüz gibi sebebi ne sorusuna cevap aldık. Bir de amacı ne sorusunu soruyorum. Yağmurluk giymesinin amacı ne? Dışarıda ıslanmamak. Amacı ne sorusuna cevap alabiliyorsak o cümle amaç sonuç cümlesidir. Şimdi şuradaki şeylerin belirginleştireyim. Daha net anlamaya çalışalım. Çocuklar istek olan kısımları Ayşe'yi görmemek için, görmemeyi ben istiyorum. Amacım Ayşe'yi görmemek. Ders çalışmak. Ders çalışmayı ben istiyorum. Amacım ders çalışmak. Kardan adam yapmak. Ben istiyorum kardan adam yapmayı. O yüzden bahçeye çıktım. Amaç sonuç. Sınava hazır olmadığında bilgi edinmek amacıyla. Amacım bilgi edinmek. Toplantıya katılmamın amacı bilgi edinmek. Kapının kilidini açmak amacıyla. Dışarıda ıslanmamak amacıyla. Evet, burada ikinci, dördüncü, altıncı, yedinci, dokuzuncu ve 11. cümleler amaç sonuç cümleleri sevgili çocuklar. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Amaç ve sonuç kısımlarının altlarına yazınız diyor. Yazalım, çizelim, çözelim kanalını öğrencilere yardımcı olmak için açtım. Yazalım, çizelim, çözelim kanalını açtım. Sonuç. Açmamın amacı ne? Öğrencilere yardımcı olmak. Amacım öğrencilere yardımcı olmak. Anlamadıkları konuları anlatmak. Güneşten etkilenmemek için şapka ve gözlük taktım. Dikkat edin, hepsinde istek var sevgili çocuklar. Ben istiyorum. Öğrencilere yardımcı olmayı ben istiyorum. Güneşten etkilenmemeyi ben istiyorum. Ders çalışmayı ben istiyorum. Sabah erken kalkmayı ben istiyorum. Okula yetişebilmeyi ben istiyorum. Çiçekler solmasın ben istiyorum. Solmasın çiçekler, ben istiyorum onu. İstek var. Şuraya kocaman yazayım. İstek. İstek var mı? Benim elimde olan şeyler mi? Bunu sorgulayacağız. Onlar amaç sonuç cümlesi. Güneşten etkilenmemek amaç. Amacım güneşten etkilenmemek. Şapka ve gözlük taktım. Sonuç.
Ders çalışayım diye gece çok geç yatmış. Gece çok geç yatması sonuçtur. Gece çok geç yatmasının amacı ders çalışmaktır. Sabah erken kalkabilmek için erkenden uyudum. Erkenden uyudum sonuç olarak erkenden uyudum. Neden? Amacım neydi? Sabah erken kalkabilmek. Sabah erken kalkabilmeyi ben istiyorum. Okula yetişebilmek amacıyla evden erken çıkacağım. Erken çıkacağım. Sonuç, erken çıkacak olmamın amacı ne? Okula yetişebilmek. Çiçekler solmasın diye günlük bir kez su veriyorum. Günlük bir kez su veriyorum. Sonuç. Bu sonucun amacı ne? Günlük bir kez su vermemin amacı ne? Çiçekler solmasın. Evet sevgili çocuklar. Umarım faydalı olmuştur. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste koşul sonuç cümlelerini anlatmaya çalışacağım. Sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.